Ve mallahu yuridu zulme lil ibad. Allah eğer onları helak etmişse evet helak etti. Azap etmişse evet azap etti. Ama zulmen değil ki. Zulmetmez ki Allah. Çünkü kullarına Allah zulmetmez. Zulmetmeyi istemez. Ya hak ederlerse cezayı verir elbette. Bununla ilgili bir rivayet okuyayım size. Tabarani'de şöyle bir rivayet var. İsrailoğulları Musa Aleyhisselam'a sormuşlar. Ey Musa, Rabbin yarattığı bazı insanlara neden azap ediyor dediler. Eksantrik adamlar, farklılar, böyle akıllarına gelmiş. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam'a Allahu Teala şöyle vahyediyor. Ekin ek, yani onlara cevap vermesi adına Allah cevap öğretiyor. Ekin ek, ekti Musa Aleyhisselam. Sonra ektiğini biç diye vahyetti, biçti. Sonra da biçtiğini topla diye buyurdu, topladı. Bunun ardından geride işe yaramayan artıklar birikti ya. Yüce Allah dedi ki, işte şu geride kalan artıklar ne işe yarar diye sordu Musa Aleyhisselam'a. O da dedi ki yakmaya ya Rabbi. Bunun üzerine Allah-u Teala işte ben de yarattıklarımdan sadece yakılmayı hak etmiş olanlara azap ederim dedi. Ve mallahu yuridu zulmen lil ibad. Allah kullarına zulmetmeyi istemez. Ya hak edenler azap eder. Etmesinler, vazgeçsinler, tevbe etsinler. Hatta Kur'an der ki tam azap hak etmişler, ramak kalmış. Yani bir adım kalmış. Vazgeçebilmişler mi? Yunus Aleyhisselam kavmi öyle ya. Tamam, onlardan da azabı kaldırmış. Biz de öyle yapalım.